Söz vermiştik. Nefes nefese kalıncaya kadar, ayaklarımız yorgunluktan kopuncaya kadar, bedenlerimiz ve ömürlerimiz bu yolda son demlerini alıncaya kadar pes etmek yoktu. Ayaktaydık ve dimdiktik. Kardeşim, ortak oldun derdime, talip oldun bu şerefe. Dağların bile yüklenemediği bu ağır yükü beraber omuzladık seninle. Kış mevsiminde ümitlerin yeşermesine engel olanlara inat, umutların sert toprağı delip gül oluşlarına birlikte şahit olduk. Bu sevdayı, bu ateşe düşmeyen nereden anlasın? Kör gözleri hak, doğru neylesin? Sağır kulaklara hangi söz işlesin? Yıkılmış adalet, zulmün altında özgürlük yalanını zulmedilmiş mazlum neylesin? Üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz. Yılma, yorulma, bırakma kardeşim.